Arkadaşlar öncelikle yeni yılınız kutlu olsun geçti. Ee, bu sezon finali arkadaşlar. Okul bitti. Okul e, o ara tatil olduktan sonra sizi uz- e, sekizinci bölümün full videosunu atacağız. Ne olur bu videoyu beğenin. E, sekizinci videoyu attığımızda izlenmeleri e, bakacağım arkadaşlar. Kaç olmuş, beğenilere de bakacağım. Buradan beğenileri atanlara e, kocaman öpücük gönderiyorum. Benim konuşmam o kadar arkadaşlar. Bakalım öbürleri ne diyecek.
Arkadaşlar işte bu kadar sezon finali yapacağız. E, kanalımızı işte öyle ama e, okullar açıldığında yani sekizinci bölümü getireceğiz arkadaşlar. Sizler de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Granny'nin maceraları istiyorsanız siz de aşağıdaki kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani bizim kanal Harun Musa Hemen kanalı. Sizin yılbaşınız kutlu olsun iki bin yirmi altı işte. Bir de arkadaşlar e, e, ne, e, işte siz de abone olun arkadaşlar. E, bay bay.
Herkese merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi altıya hoş geldiniz. Hepinizin iki bin yirmi altısı e, e, inşallah dilekleriniz kabul olur. E, ben ilk öncelikle Granny videoları e, çok güzel çekiyoruz. Bence ben öyle düşünüyorum. Eğer güzel çektiğimizi düşünüyorsanız yorumlara yazın. E, ne olur e, ama ne olur sizi çok seviyoruz. E, e, aşağıdaki butondan abone olup ve like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Yani ding dong. <laughs> Ama e, iki bin e, ay, pardon konuşamadım bir dakika. E, alt, iki bin yirmi altı inşallah hepimize uğurlu ve huzurlu gelir. Bir e, yedinci bölüm e, okullar başladığında Harun'un dediği gibi e, yine e, çekeceğiz inşallah. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar bunu kanala abone olursunuz burada. Çeşit çeşit olursunuz burada. Abone olun, unutmayın. Bye bye.